İyi seneler mi diyeyim abi, ne diyeyim?
Evet, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Hepimize mutlu yıllar. Bizi izleyen herkese sağlık, sıhhat, mutluluk dolu. Sevdikleriyle birlikte güzel yıllar olsun inşallah.
İnşallah. İyisiyle kötüsüyle 2022'yi geride bıraktık.
Evet.
Neler diyeceksin abi? Sen de neler yaptı, neler kaybettik, neler ya kazandık?
Vallahi her zaman kazanmak amaçlı yaşadığımız için hani tabii bir takım negatiflikler yaşayabiliyorsun, olumsuzluklar oluyor ama içinde her zaman mutluluk ve huzur olduğu sürece devamı geliyor. Allah herkese mutluluk, huzur versin. 2022 bilmiyorum hızlı geçti galiba. Ben de anlamadım yani <laughs> valla.
Evet.
2023'e geldik. Şimdi de işte yılbaşı gecesinde Belarus'tayız. Aşk grubun gecesindeyiz. Ve İbrahim abiyle ve değerli müzisyen arkadaşlarımla sahneyi paylaşmak benim için büyük bir mutluluk, büyük bir şeref. Nasip olmuyor hiçbir zaman yani evet.
Ya hayır. Bir de İbrahim abinin doğum günü bir de bugün.
Evet, sağlık, sıhhat, mutluluk dolu nice yaşlar olsun İbrahim abi, ellerinden öperim.
Abi aslında çekimlere gitmek istiyorum. Yani dizi çekimlerine gitmek istiyorum burada. O arada yakalamışken onu da sorayım.
Hmm. <laughs> Evet.
Yani aslında seni de çok tuttu.
Şu peçeteyi alayım mı abi? Ben terliyim.
Ben senin için ayırmıştım abi onu.
Alışıklar.
<laughs> Doktorlar.
<laughs> Ama ben de evet.
Çekimlerde yani aslında sahne bir taraftan, çekimler bir taraftan oluyordu. Yoruluyordun, çok meşakkatli bir iş ama hangisi daha güzel karşılaştırmalı demeyeceğim de hani karşılaştırsan.
Oyunculukla müzisyenliği mi diyorsun?
Evet.
Müzisyenlik ağır basıyor. Her zaman içimdeki o müzisyen adamı başka bir yerde tutuyorum. Müzik aşkı bende başka bir şey. Ama oyunculuk da hani Doktorlar dizisiyle başlayıp
Evet.
şu zamana kadar gelen bir serüvendi benim için. Demek ki içimde varmış ama oyunculuğu set içerisinde de öğrendim. Elimden geldiğince o bana verilen rolü en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Yorucu mu? Yorucu. Mesela en son değerli milletvekilimiz Serkan Bayram'ın hayatını konu alan Buğday Tanesi filmini çektik.
Evet.
Ve onun hani çekimleri yoğundu. Engelli bir milletvekilimizi canlandırdım. Ve engelli kardeşlerimizle çekim yaptık. Bu arada çekimler bitti, filmimiz vizyona girdi ve 3. 4. hafta gidiyor. Bu bizim için çok değerli bir projeydi.
Harika.
Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın katkılarıyla gerçekleşen bir projeydi. Serkan Bayram'ın hayatını anlatabilmek, engelli kardeşlerimizin sesi olabilmek, onlara omuz verebilmek benim için büyük bir mutluluktu. Hayatın gerçekleriyle karşı karşıyaydım ve bu filmle birlikte bir rehabilite merkezi yapılacak inşallah onlara.
Süper.
Buradan onların da Yılbaşı akşamını kutluyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk dolu sevgilerimi iletiyorum tüm engelli kardeşlerime.
Abi proje demeyeyim de yani bir şey yaparken, şarkı seçerken işte atıyorum veya sana gelen bir rol teklifi geldiğinde bunu seçerken neyi dikkate alıyorsun? Kiminle paylaşıyorsun?
Yani beni seçen grupla paylaşıyorum. Neden ben diyorum.
Evet.
<laughs> Ve karşılıklı fikir alışverişi doğrultusunda o rolün bana olup olmayacağını analiz doğrultusunda.
Veya şarkının.
Şarkı başka zaten. O şarkıyı sevgili Polat Yağcı'yla ölçüp tartıp biçiyoruz.
Polat abi de senin gibi biraz titiz.
Çok. Bizim yaklaşık 22 yıllık bir dostluğumuz, kardeşliğimiz, artık aile gibiyiz kendisiyle var.
Biraz demeyeyim, evet. Dostunuz var.
Şarkı konusunda tabii ki çok titiz. Titiz olmasa zaten hani
Bu kadar uzun sürmezdi diyorsun.
bu kadar uzun sürmezdi ve hani şarkılar konusunda ilk önce şuraya dokunması önemli bizim için. Oraya dokunduktan sonra zaten karşıya geçebiliyor. Ama dizi de öyle, film, sinema filmi de öyle, aynı şekilde samimi bir projeyi ekrana yansıtabildiğimiz zaman mutluluk bizimle <laughs> birlikte oluyor.
Peki konuyu toparlamak gerekirse 2023'ten neler bekliyoruz? Neler var hedeflerimizde?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim, her şeyin başı sağlık. Sağlıktan sonra huzurumuz yerinde olsun. Ondan sonra mutluluk gelir. 2023 yılında buradan bizi izleyen herkese sağlık, huzur, mutluluk, bol şans. Allah herkesi nazarlardan saklasın.
Amin inşallah.
Güzel günler hepimizin olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Size de teşekkür ederim ayrıca bu röportaj için.
Çok sağ olun. Son bir soru sorabilir miyim?
Eksik olmayın.
Belarus'u gezdin mi? Minsk'i?
Yok.
Keşke gezseydin abi. Ne güzel kar yağıyor ya.
Gezemedim. Gezemedim.
<laughs> Peki abi çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
İyi sahneler.
Eksik olmayın. Sağ olun.